Merhaba.
Merhaba.
Senin adın ne?
Benim adım Zeynep. Sizin adın ne?
Benim adım Haniye. Nerelisin?
Afganistanlıyım. Siz nerelisiniz?
Ben de Afganistanlıyım. Nereden geldin?
Afganistan'da geldim. Siz nereden geldin?
Ben de İran'dan geldim. Kaç yıldır Türkiye'desin? Ya da kaç sene Türkiye'desin?
Ben 4 sene Türkiye'deyim.
Hmm. Ben de 4 sene gibi Türkiye'deyim.
Siz?
Hangi şehirde yaşıyorsun?
Ben Yozgat'ta yaşıyorum. Siz hangi şehirde yaşıyorsunuz?
Ben de Yozgat'ta yaşıyorum. Kaç yaşındasın?
Ben 38 yaşındayım. Siz kaç yaşındasınız?
Ben de 32 yaşındayım. Kaç çocuğunuz var?
Benim 3 çocuğum var.
Ha, kız mı, oğlan mı?
Size? Benim bir tane oğlan, iki tane kızım var.
Ha, çok güzel. Medeni durumun ne?
Bekar.
Bekarsınız.
Sizin medeni durumu ne?
Ben de bekarım.
Memnun oldum.
Ben de. Telefon numaran var mı?
Evet, benim telefon numaram 0546 852 99 25. Sizin telefon numara var mı?
Var, evet. 0506 740 58 55. Memnun oldum. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.